Faydalı Bir Bilgi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle Minecraft Launcher indirmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Minecraft Launcher nedir? Minecraft Launcher, Minecraft'ın ilk sürümü ve son sürümü arasındaki tüm sürümleri oynamanıza yarayan bir launcher'dır. Her türlü sürümü oynayabilirsiniz. Mesela şu an 1.12'den 1.0'a kadar tüm sürümleri oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen indirmeye geçelim. Ama indirmeye geçmeden önce ben de Minecraft'ın olmadığına dair bir kanıt göstereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, AppData'da bende .minecraft yok. Hemen giriyorum Google Chrome arkadaşlar. Ben linki direkt yapıştırıyorum. Size de vereceğim bu linki. Direkt Mediafire zaten birçoğunuz biliyordur. Hemen download diyorum. İniyor arkadaşlar. Hemen insin. Kurmaya başlayacağız beraber. İndi arkadaşlar şu an. Şöyle küçülteyim ben bunu. Şuraya alayım. Hayda. Şöyle yapayım o zaman arkadaşlar. Şöyle yapayım. Sağ tıklıyorum. Buraya çıkart diyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraya çıkart dedik. Karşımıza böyle bir şey geldi. Minecraft Launcher. Tıklıyoruz bunu arkadaşlar iki kez. Şurayı da kapatalım. Launcher update diyor arkadaşlar hemen. Bu arada %100 güvenilirdir. Çünkü Team Extreme'in launcher'ı. Gördüğünüz gibi Minecraft yazısı da geldi ekranımıza. Evet arkadaşlar, direkt böyle bir yer geldi. Burada yapmanızı tavsiye ettiğim bir ayar var arkadaşlar. Options'a gelin. Buradan Stay Logged In yapın. Premium mod devre dışı kalacak. Premium hesaba sahipseniz bile bence buradan kullanmayın. Done diyoruz arkadaşlar. Bu Stay Logged In ne işe yarar? Mesela ben buraya ismimi yazıyorum. Enes Murat diye. Girdim ya. Bir daha launcher açtığımda bana isim sormaz. Direkt Enes Murat ismiyle launcher'a giriş yapar otomatik kendisi. Ama eğer böyle yaptığınızda isminizi değiştirmek istiyorsanız burada bulunan Switch User'a basarak tekrardan isim yazma yerine gelebilirsiniz. Sol altta arkadaşlar version diye bir yer var. Use latest version diyor burada. Yani en son sürümü kullan diyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 1.1.0'dan 1.12'ye kadar olan tüm sürümler mevcut. Ben buradan arkadaşlar genellikle 1.8 oynadığım için 1.8.9'u indiriyorum. Play diyorum arkadaşlar seçtikten sonra istediğiniz sürümü. Tüm sürümler çalışmaktadır. Evet, inmeye başlıyor arkadaşlar. Bu inme internetin hızına bağlı olarak 1 dakika ile 10 dakika arasında gidip gelebilir. Çok büyük bir dosya indirmiyor zaten. Sizin sıkılmamanız adına ben bu sonuna yaklaştığımda videoyu tekrardan başlatayım.
Evet arkadaşlar, sonuna yaklaştık dedim ve tam bitti. Hemen başlatıyorum videoyu. Başlatıyorum, başlattım zaten. Ne dedim ben, Allah Allah. Açılıyor şu an oyunumuz. Gördüğünüz gibi ekranımıza Mojang yazısı geldi bile. Sol üstte de görebileceğiniz üzere Minecraft 1.8.9. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekranımıza geldi Minecraft. Hatta şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi Team X'leri üstünüz ve ekran. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğendiyseniz like atmayı ve kanalımı takip etmek istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum olarak belirtmenizi isterim. İyi veya kötü fark etmez, küfür etmeden. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.